Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Selanik tatlısının yapımını paylaşacağım. Malzemelerimizi tanıtalım önce. 2 adet yumurta, 1 çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı toz şeker, 1 çay bardağı hindistan cevizi, 1 su bardağı un, 2 su bardağı mısır unu, 1 çay kaşığı karbonat, 1 pakette kabartma tozu koyacağız. Önce yumurtamızı koyalım. Daha sonra toz şekerimiz. Bu arada 2,5 su bardağı şekerle 3 su bardağı suyu birleştirerek şerbet yaptım. Şerbetin soğuk olması gerekiyor. Şerbeti önden kaynattım. Şimdi sıvı yağımızı ilave ettik. Daha sonra Hindistan cevizimiz. Mısır unlarımız. Unu kontrollü koyacağım. Belki biraz artabilir, bardağın küçüklüğüne göre değişir. Unla birlikte kabartma tozumuz. Şöyle bir çay kaşığı kadar da karbonat ilave ediyorum. Şimdi ben karıştıracağım. Hamurun kıvamı bu şekilde olacak. Mısır ekmeği yapar gibi.
Elime biraz sıvı yağ sürdükten sonra mandalina büyüklüğünde hamurları alıp yuvarlayıp tepsiye dizeceğiz. 190 derecelik fırında yaklaşık yarım saate yakın pişireceğiz. Üzerine arzu ederseniz fındık, ceviz parçaları koyabilirsiniz. Şerbeti soğuk, tatlı fırından çıktıktan sonra hemen 2-3 dakika sonra sıcak olarak dökülecek. Evet, şimdi tatlımız hazır. 190 derecede ısıttığımız fırının ikinci rafına koyuyoruz. Kontrollü bir şekilde pişmesini bekleyeceğiz. Bu arada şerbetini önden soğuması için hazırlamıştım. Ölçü bardağım var. Bu bardağın şu anda şurası 350 gram. Ben bu bardağı tepeleme doldurdum. Yani 450 gram kadar şerbet koydum, şeker koydum. 450 gram kadar da su koydum. Kaynattım ve soğumaya bıraktım. Bunu tatlı fırından çıktıktan birkaç dakika sonra, ön sıcaklığı geçtikten sonra şerbetini dökeceğiz. Orada da paylaşırım sizlerle. Evet, tatlımız pişti. 190 derece biraz fazla geldi gibi sanki. 25 dakikada pişti. Ama içinin kıvamı, altının pişmesi çok güzel olmuş. Şimdi bir miktar tadına bakacağım kuruyken tadı nasıl. Şu anda tatlı mısır ekmeği gibi. Şerbetini döküyorum. Ölçüleri tam tarifteki ölçülerim. O kalan çok az bir un vardı. Onu da daha sonra ilave ettim. Adet olarak 13 adet çıktı. Eğer daha kalabalıksanız biraz daha büyük su bardağını ölçü olarak kullanabilirsiniz.
Mısır unu olduğu için şerbetin tamamını çekecektir. Daha sonra tadını da paylaşacağım sizlerle, şerbetli tadını. Evet arkadaşlar, şerbetini süratle çekti. Gerçekten tadı çok güzel olmuş. Kıyır kıyır bir tatlı. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Eğer videomu beğendiyseniz Bizim Tatlar kanalıma abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayınız. Hoşça kalınız.